Merhaba sevgili dostlar, ben EFY. Bu videoda sizlere Little Nightmares oyununun Türkçe yamasının nasıl yapıldığını anlatacağım. Türkçe yama videolarından dili çok yanmış biri olarak sizleri çok iyi anlıyorum ve en kısa, en net, en sade şekliyle anlatacağımdan emin olabilirsiniz. Sizden tek bir ricam var. Lütfen yaşadığınız problemlerde problemin kaynağı benmişim gibi davranmayın. Uygun bir üslupla, düzgün bir üslupla sorduğunuz zaman sorunuzu veya probleminizi paylaştığınız zaman elimden gelen yardımı yapacağımdan emin olabilirsiniz. Aynı zamanda bu içeriği beğenirseniz lütfen beğeni bırakmayı unutmayın. Bundan faydalanırsanız tamamen ben kendim faydalandığım şeyi sizlerle de paylaşıyorum. Kanalıma da abone olarak büyümesine destek olabilirsiniz. Aynı zamanda şu yandaki kanallardan da topluluğumuza dahil olabilirsiniz. Şimdi yapılışına geçelim yamanın. Sevgili arkadaşlar, oyun burada kurulu. İspatlı yapacağız bu arada. Hani yarıda bırakma vesaire olmayacak. Uygulayacağız ve deneyeceğiz. En büyük problem şurada yaşanıyor yama yapımlarında. Dosya burada bu arada. Bunu sizle paylaşacağım. Bu videonun altındaki açıklamada linkini görebileceksiniz. En büyük problem şurada yaşanıyor. Yamayı uygulayacağız ama nereye kurulu olduğunu bulamıyoruz diyorlar. Steam'deyseniz, daha önceki yama videolarımda da anlattım. Steam'den aldıysanız oyunu dosya konumunu aç diyorsunuz Steam'de arkadaşlar. İyi takip edin. Steam Apps klasörüne geliyorsunuz buradan. Buradan Common. Buradan oyunun klasörü burada bulunacaktır. Little Nightmares burada. Tamam. Şimdi bu burada bir açık dursun. Zip'ten RAR'dan çıkarmayı bilmeyenler olabiliyor. Hor görmemek lazım. Bilmeyen olabilir. WinRAR veya WinZip kurmadan da artık Windows'ta açabiliyorsunuz bunları arkadaşlar. Bu vermiş olduğum dosyayı çift tıklayıp içindeki dosyayı şöyle bir kenara koyarsanız sürükleyip rahat edersiniz. Buraya geldik. Oyunun klasörü içerisindeyiz. Atlas'a girdik. Content bölümüne girdik. Burada Pax dosyasını, Pax klasörünü bulduk. Atlas Windows No Editor şeklinde bir dosya var. Normalde bu dosyanın yedeğini almanızı isteyeceğim. Ama tutup da bir yerden bir yere kopyalamak yerine arkadaşlar kolay bir yöntemi var bu işin. Tıkladınız, F2'ye bastınız yahut da sağ tıklayıp yeniden adlandır dediniz. Sonuna işte bir tire koydum ben mesela. Artık bu dosya geçerli değil ismiyle çektiği için. Bunun yerine benim size vermiş olduğum dosyayı buraya atıyorsunuz. Bu şekilde tamamlanmış oluyor. Şimdi hemen bir testini yapalım. Oyunu açıyorum. Yamamız şu anda uygulanmış olmalı. Evet, gördüğünüz gibi zaten basın, enter basın şeklinde bir ibare çıktı. İndirilebilir içerikler kontrol ediliyor diye Türkçe bir ibare çıktı. Ve menümüzde Türkçe. Bu çok şirin ve çok tatlı bir oyun. Yani her ne kadar korku temalı olsa da. Bundan dolayı bu oyunla da ilgili bir seri çekmeyi istiyorum.
Bununla ilgili fikriniz varsa yorumlara da belirtebilirsiniz. Dediğim gibi faydalandıysanız beğenmeyi unutmayın ve abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Kanalımda teknoloji, oyun ve tasarım konularıyla ilgili içerikler üretmeye çalışıyorum. Canlı yayınlarımızda bunlardan bahsediyoruz. Bununla beraber Total War Shogun 2 özellikle strateji oyunları ve grand strateji oyunları en çok ilgimizi çeken oyunlar. Birçok senaryolu oyunu da, birçok roleplay oyununu da burada deneyimleyebiliyoruz arkadaşlarımızla ve topluluğumuzla beraber. Katılmak isterseniz abone olmanız yeterli. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.